Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Sneaky Golem destesi oynayacağız. İşte burada Sneaky Golem destesi, ünlü Sneaky Golem destesi arkadaşlar. E, bugün bununla oynayacağız ve rakiplerimizi iki x'e kadar hiç sanki bu bu deste iki nokta altı orijinal destesiymiş gibi davranıp iki x'in başında arkadan golemle çıkacağız. Amaç bu arkadaşlar. Biraz hastayım, kusura bakmayın, burnumu çekiyorsam yani burnumu arada sırada çekebilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdiden. İlk maçımızı o zaman hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. İzleyenler bu arada arkadaşlar, ya da dostlar, sürekli neden ikili moda giriyoruz derseniz, ben ikili mod oynamayı daha çok seviyorum ama isterseniz farklı modlarda gelir. Tek desteği çevirmeye başlayalım. İskelet artı buz ruhu İnşallah atlatır. Ne şeymiş ya. Rakibin binası yoksa çok güzel. Binası olmadığını bir binici atarak anlarız. Bu kulübe bence hepsini savunur. Çeteyi boşuna at. Ananın ama artık yeter. Oho. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Çok boş yıldırım attı. O yüzden binici attım arkadaşlar. Hem de çok güzel tuttu. Güzel aldık rakibi bence şimdi. Valkyrie bayağı iş yaptı. Tomruğu sallayacağım ama diğer taraftan çete gelirse diye. Tomruğun güzelliği peki. Burada her şeye rağmen fark öyle. Yani fark, yani rakip gene yeniyor. Her şeye rağmen. Arkadaşlar golem arkada. <laughs> Siz zaten yani edit yaparsanız yapın. Ama yapacağınızı sanmıyorum. Yani desteği çevirmem gerekiyor, o yüzden alev topu atacağım. Adamın belli ki binası yok. Böyle bir şey olmaz. Direkt top. Top gidince kesin koçbaşı basacak. Ben bu adamı bilirim. Ya da yıldırım atacak. Bir şey diyeyim mi? Bu adama karşı bence anti yıldırım pozisyonu bilmek lazım. Şöyle bir şey yapacağım. Domuz binicisi atacağım arkadan. Şöyle. Kesin bu adam çete basacak. Çete az önce elinden çıkmıştı. Tomruğu tahmin yapacağım. Tomruğu atamadım diye kesin var ya, Dart Goblin gelir onun arkasına. Bu, bu ruhu attım. Evet, iskelet. Sadece desteği durduruyorum. Yani cadıyı tek başına savun orada. Arkadaşlar iki x'e geçmiş. Niye söylemiyorsunuz? Direkt golem basıyorlar. Efsane.
Evet. Videoda olduğumuzu unutup şarkıyı mırıldandım arkadaşlar az önce. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bence çok iyi deste. Yani hem rakibi şoka uğratan bir deste bence bu. Çünkü klasik iki nokta altı oynuyor diyorsun. Adam bir anda iki x arkadan golemle çıkıyor. Bence çok iyi. Bir saniye arkadaşlar. Bir arkadaş şey oynuyor çevrim içi. Bakayım maç oynuyor mu? Ee, bu arada arkadaşlarımdan daha fazla maç kazanmaya sahibim. Her şeye rağmen. Savaş destesi bu bence tam bir... Neyse siz anladınız onu. Hadi bakalım. Artık bu e, kanalda küfür çok az bulacaksınız arkadaşlar. Rakip iksir golemi elit barbar oynasa bile hiçbir şey demeyeceğim. Sadece şu emoji atacağım anlamında siz zaten biliyorsunuz. Bu kadar olmaz ya. Adam topmak emojisi atıyorum kalp atıyor ya. Şunu. Bu adam kesin özelliği basar. Evet. Demedim direkt ağzıma lafı tıkıştırdı. İnici atacağım. Çünkü az önce kazandık. Skeletonlar. Evet, domuz birinci, domuz birinci, domuz birinci, domuz birinci. Çok sağlam. Güzel temizliyor domuz ve patladı. Bu ruhunu böyle bırakırsanız hiçbir bok olmaz. Vurma, vurma, vurma. Topu boşa koymuşuz ya. Bizim şimdi aha. Alev fırsatı çok güzel. Alev fırsatlarını hep atarım. iki nokta altı oynarsın. Pek iki nokta altı oynamam. Oho geldi gene. Bu deste de aynı şey ya. Şimdi dev iskeletin büyük antileri var mesela. Mega var. Ondan sonra Valkür var. Bu adamın iskelet ordusu var. O yüzden şöyle bir tahmin. Neyse. Sanırım iksir bitti. İyi oyun diyor zaten. O yüzden iksirimiz olduğunda direkt köprüden golemle çıkabiliriz. İyi oyun iki. Müdahale etmediğine göre gerçekten iyi oyun. Galiba harbi bırakmış maçı. Kanka maçı bıraktıysan bu buz ruhunun kuleye atlamasına izin verirsin.
Atlayamadı ki. Neyse. Evet, adam gerçekten maça bırakmış. Bu yüzden golem arkası, evet, belliydi. Golem arkası binici yapacağım. Farkı koyuyorum çünkü obez ve yavaş kartlar bunlar. Ona rağmen yetişti, bakar mısınız? Burada amacım golemi ittirmek. Ki ana kuleyi de şöyle Valkyrie falan çeksek güzel olabilir. Net. Şu an gerçekten Sineki golem oldu yani. Hakiki has ve has Sineki golem oldu yani. Evet arkadaşlar, maçlarımıza üç taç çekerek devam ettik. Şimdi son maçımıza geçeceğiz. Bu adamlar zaten direkt iyi oynuyor dedi, maçı bıraktı. Sanırım yanındaki arkadaşı maçtan çıktı. O da dedi ki ulan madem bu çıktı ben de maçtan çıkayım, iyi oynayayım. Adamdan ana kulesine roket atayım falan dedi. Herhalde. Bakın deste zaten çok güçlü. Golem girince aşırı güçlü olmuş bence. Bu arada arkadaşlar buradan söyleyeyim. Klanımıza gelebilirsiniz. Toprağın klanı, tekrar belirtiyorum. En sonki videolarda bir tanesinde belirtmiştim. Bu arada bir tane söz vermiştim size. yirmi dakika Clash Royale ama videosu. Ama arkadaşlar ya nasıl sikeceğim şimdi ya, bir konuşturtmadınız ya. Ama arkadaşlar bu arada bu adamın güçlü madenci varmış. Golemin en büyük antisi. Antilerinden bir tanesi yani. Neyse. Arkadaşlar. İşte onu yapamıyorum çünkü e, YouTube'a yükleyemiyorum. Normalde videolar YouTube'a yükleniyor. Bu video YouTube'a yüklenmiyor arkadaşlar. Oha ya. Kanka bizim oynadığımız desteğe bakar mısın? Şöyle bir alev. Alev fırsatlarını kaçırmıyoruz yani. Önce vur amına. Uy. Amına dedim arkadaşlar. Büyük bir küfür değil. Onların vurmasına bile izin yok. Bir yerlerini vermediği kaldı yani. Kıvılcım vurmasın diye. Valkyrie zıplıyor. Artık zıplayacak canı kalmadı. Mızraklı falan. Neyse. Şimdi biz bu adama golem atmadan bence yeneceğiz. Bu adama da üç taç çekeceğim ben. Söz değil ama çekeceğim. Neden söz değil? Çünkü bu adam tehlikeli. Bayağı tehlikeli bu adam. Gerçekten çok tehlikeli. Daha bir iksir golemi sanıyor. Bakar mısın? Yok, çay falan içmeyeceğim. Alev fırsatı. Heh, yok içmeyeceğim. Bu adamda golemin iki tane Var. Güçlü madenci Pekka. Düşünün yani. Bu arada üç taç çekemeyeceğimizi anladım. Çünkü hani bu adam zor. Bu adam gerçekten zor. Bu adamda bir sürü anti var. Atlasan ne olursun? Diğer taraftan bineceğim. Buradan iskeletleri basalım. Yalan. Ye ye ye. Çok güzel. Sanırım burada kulübesi elinde yoktu. Adam az buçuk çevirdi ama maçı fark etmez. Ortadan golem basacağım. Sineki golem. Kanıtını koruyoruz. Ulan adamı üç taç çekeceğim dedim arkadaşlar. iki taç çektik. Olsun, bence güzeldi. Bugün arkadaşlar üç tane maç oynadık ve hepsi çok güzeldi. Bu arada ben bu videoyu çok beğendim. Çünkü ilk defa bu kadar ayarlı ve güzel video oldu yani. Her maçımızı kazandık. İlk defa yaptım bunu. Ee, yani söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Son bir kez şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar. Lütfen klana katılacaklar varsa katılsın. Bugün Z, Zix X diye biri klana katıldı. Ondan sonra klandan geri ayrıldı. Amacını bilmiyorum. Amacı ne? Burada o sansür ya, orada şey yazdık. Japon nokta nokta nokta, yani siz anladınız zaten. Orada o yazıyor. Direkt hepsini sansürledi yani. Sadece o D ile başlayan kelimeyi değil, hepsini sansürledi. O yüzden klanın açıklaması böyle gözüküyor. Yani yoksa kötü bir şey yazmıyor orada. Her, her Clash Royale oyuncusunun alışkın olduğu şeyler. Ee, var arkadaşlar. Abim hiç oyuna girmiyor. Anlayamadım yani. Klanı gelin dürtün abi. Dürtün. Neyse, daha fazla boş yapmaya gerek yok. Size ne yapayım ben? Direkt videoyu kapatıyorum ben. Bir de bence oynayın abi. Çok güzel. Ben bunu mesela oynayacağım. Bir de şey yapabiliriz ha. Ee, binici yerine iksir toplayıcı alıp böyle iki üç tane golem atabiliriz. Bence çok güzel olur. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoya göre video, videoya kadar hoşça kalın lan. Dur. Hadi hoşça kalın.